Efendim çok özel bir gece.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Bu akşam sahnede de sizden bir performans izleyeceğiz.
Bu gece bence ahde vefanın gecesi. Sanat camiasında ahde vefa olur mu dediklerinde buyurun bakın. Çok sevdiğimiz arkadaşımız, çok sevdiğimiz dostumuz için herkes elini taşın altına diyeceğim ama taş değil ki bu. Sevdiğimiz halkımızla buluşacağız. Yani bizim için olağanüstü bir gece gerçekten. Ama sevgili Çağla Şikel, Saba Tümer, Hakan Altun, Yıldız Tilbe, bunlar görünen isimler ve görünmeyen binlerce dostumuza, arkadaşımıza, bilet alan bütün halkımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Tanyelimiz inşallah sağlıkla, sıhhatle aramıza tekrar dönsün.
Efendim kadro Şampiyonlar Ligi gibi.
Değil mi?
İçeriye de baktık, içerisi de full.
Öyle.
Tanyeli de bugün bizlerle birlikte olacaktı galiba ama son dakika bir sağlık durumu ile ilgili bir gelişme oldu. Siz daha yakın konuşuyorsunuz, daha iyi biliyorsunuz bizlerden. Nedir şu anda durum?
O Tanyeliciğim, Tanyelim daha doğrusu gelmek için resmen tam kelimenin tabiriyle aklımı kaçırdı. Çok istedi, son saniyeye kadar çok istedi. Biz hepimiz ve doktorları da gitme Tanyeli, şimdi sağlığını yeniden kazanmak için çok steril olman lazım, steril bir ortamda kalman lazım dedik. Nihayet bizi dinledi galiba ama kalbi, aklı, gönlü her şey bizimle birlikte. Her saniye telefon açıyor, merak ediyor. Hatta video da göndermiş şimdi canım benim. Bu vesileyle sağlık, sıhhat nasip olsun diyoruz. Bütün hastalarımıza, şifa bekleyen herkese aynı dualarımızı gönderiyoruz.
Efendim sahneden sahneye koşuyorsunuz. 2024 de böyleydi, 2025 de böyle geçiyor. Ama bir taraftan da sahne kıyafetleriniz çok konuşuluyor Zara Hanım. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Eleştirenler de oluyor, övgüler de oluyor. Siz hangi pencereden bakıyorsunuz bu eleştirilere ve övgülere?
Hepsi başımın tacı. Yanlı olmayan, kendince bir açıklaması olan bütün yorumlar başımın üstünde. Ama şunu sadece rica ediyorum. Styling çalışması yapan, bu konuda eğitimler alan birisi olarak gazino programı, halk konseri, gündüz programı, akşam programı, bütün bunlar çok farklı eventler. Dolayısıyla her yerde giyilecek, her yerde istenilen şey farklı. Biz de ona göre davranmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bunu bir yere hapsetmek, bir tarza hapsetmek çok doğru değil. Genele bak, bütün genele baktığımızda. Ama hepsi başımın üstünde, hepsi başımın tacı. Sonuçta onların isteklerine cevap vermekle yükümlüyüz.
Hepsine teşekkür ediyorum ayrıca bu kadar ilgi gösterdikleri.
Şunu doğru mu anladım? Yani sabah kahvaltısını nasıl abiye ile yemiyorsak, kahvaltı yapmıyorsak sahneye de pijamayla çıkamayız herhalde.
Evet ve hep şunu söylüyorum. Biletli konserlerin ya da halk konserinin, gazino programlarının ya da özel konserlerin, sabah programlarının ya da akşam programlarının kıyafetleri, tarzı mutlaka ki birbirinden çok farklı. Bunun dünyaca kabul olmuş sistemleri ve tarzı var. Bizler de buna en yakın, en medeni şeklini kullanmaya çalışıyoruz. Ben bu konuya kafayı çok yoran, bu konuda styling çalışmaları yapan, kendi kafasına göre hareket etmeyen bir sanatçı olmaya çalışıyorum.
Seçim kuruluna güveniyorsun.
Dolayısıyla buradan bir yakışıklı geçti şu anda.
Ay biz güzeli görünce geçelim dedik.
<laughs> Gel gel.
Hakan Bey, Hakan Bey.
Evet, yakaladık seni Hakan.
Yok. Ben
Efendim ortak bir soru. İkinize de soracağım. 14 Şubat çiçekçileri ve kuyumcuları sevindirme günü de yaklaştı. İki yalnız.
<laughs> İki yalnız.
iki yalnız.
Hakan sen bana çiçek al olsun bitsin bence.
Tamam.
Aynen.
<laughs> Nasıl geçecek?
Böyle bitirelim onu.
Hallediyorum.
Eyvah eyvah. Eyvah.
Dünya gözüyle ben de oldu.
Yalnız olanlar birbirlerini ağırlar diye bir şey.
Son centilmen diyoruz kendisine.
<laughs> Ya estağfurullah. Hadi devam yapalım.
İyi sahneler, iyi sahneler canım benim.
Efendim 14 Şubat geldi. Nasıl geçecek bu 14 Şubat sizin için?
Evet ya. Şimdi 14 Şubat'ta eğer kalbim, gönlüm ve parmağım dolu olsaydı size bambaşka bir şey söyleyecektim. Ama şu anda onlar olmadığı için şöyle bir şey söylüyorum. Yani bence aşk bir güne sığmaz ya da aşk satın alınacak bir metaya dönüştürülemez gibi bir şeyler, bir yerden bakıyorum şu anda size. Tabii insanoğlu kendisine neresi iyi geliyor, neresi iyi gelmiyor bildiği için oradan konuşur. Ben bugün buradan konuşuyorum size. <laughs> Yalnız bir yerden konuşuyorum.
Ne zaman dolacak kalbimiz? Var mı bir aday?
Ah be, gerçekten arkadaşlarımızın, adaylarımızın işi zor, öyle söyleyeyim.
Dürüst olalım.
<laughs> Çok kolay beğenmeyen birisi olarak. Yani ne bileyim, gerçekten işi zor o arkadaşların. Yani eskiden kendini ispat etmesi için insanlara isim verilmesi için yıllarca beklenirmiş bir büyük cengaverlik ya da cesaret örneği, cesurluk örneği sunmaları istenirmiş ya. Galiba öyle bir şey mi var?
Peki.
Bilmiyorum ki ben de ne aradığımı ben de bilmiyorum.
Şöyle sorayım. Zara için ideal erkek tarifi nedir?
Tarifi.
Evet, yani ideal erkek nasıl olmalı Zara için?
Birincisi nerede nasıl davranacağını bilmeli. Güven konusunda hiçbir sorunumuz olmamalı.
Biraz da yakışıklı olsun bence.
Şimdi onu diyecektim de nasıl, hani hangi kelimelerle bunu söz? Evet, yakışıklı olursa da çok iyi olur. Ama ben bir kız çocuğu annesiyim ve ne yaparsam yapayım kendimi bu konuda yetkin görmüyorum. Yani yine de bir de bu kadar koşturmanın arasında, çocuğuma vakit ayırmanın arasında bunun da bir mesai olduğunu düşünüyorum.
Efendim son olarak son soru. Usta sanatçı Özdemir Erdoğan'ın bazı sözleri oldu Zeki Müren'le ilgili. Kendisini Türkiye'ye atılmış bir atom bombası olarak nitelendirdi. Ne düşünüyorsunuz bunun hakkında?
Şimdi en başta Özdemir Erdoğan çok sevdiğim bir ses. Zeki Müren çok sevdiğim, kendime örnek aldığım, gerek sahnede gerekse özel hayatında insanlara kendini sunabilmek için kendini çok yetiştirmiş, geliştirmiş. Yurt dışlarında bütün eventlere katılmış, tiyatrolara gitmiş, konserlere katılmış ve bunu nasıl Türkiye'ye en güzel şekilde uyarlayabiliriz de kafa yormuş. Medeniyette ileri bir insan benim için. Dolayısıyla bütün bunlardan bağımsız bir yerde şunu söylüyorum. Benim kültürüm göçmüş birisi için bu dünyada olmayan, söz hakkı olmayan birisinin arkasından konuşmayı kabul etmez. Birincisi bu. İkincisi, üzerinden çok zaman geçmiş. Her konu bence kendi zamanında değerlendirilmeli. O zamanki halka, o zamanki menajerlere, o zamanki organizatörlere ve mekan sahiplerine soralım. Zeki Müren acaba neydi?
Bu biraz modası geçmiş bir tartışma mı sizce?
Bu tartışmayı sunan kişi için mutlaka bir açıklaması vardır. Ama ben totale baktım. Her şeyi totalden görmeyi seven birisiyim. Totale baktığımızda Zeki Müren şu an sizin için bir şey ifade ediyor olabilir. Ama o zaman ne ifade ediyordu?
Değil mi?
Ona bakmak lazım.
Peki. Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Bir